Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, ablamla birlikte e, beş dakikada Barbie boyama yarışması yapacağız. E, ilk kolay resim bu. Bir de zor resim var. Zor resim. E, istediğimiz kalemlerden seçebileceğiz. E, fosforlu kalemler, keçeli kalemler, kuru boyalar, pastel boyalar hiç fark etmez. O zaman başlayalım. En güzel kim şey yapacak diye. beş süremiz olacak. Tamam. Şimdi süreyi buradan başlatacağım. Evet. bir, iki, üç. Başlattım. Şimdi ilk bundan başlayacağım. Altın renge boyayacağım.
Evet, boyanın ucu gerçekten kötü olması çok büyük problem arkadaşlar. Çok kötü taşıyor.
iki dakika elli beş saniye. Uuu, zaman çok hızlı geçiyor.
<laughs> Evet, şimdi
Oh.
şimdi birazdan annem odaya gelip videoya dalabilir arkadaşlar. Bir şey soruyor, duyuyorum çünkü. Ama cevap veremiyorum. <laughs> iki dakika yirmi saniye kaldı. Mı?
iki dakika on beş saniye.
Ee, yeşil, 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 yeşil.
Yeşil, yeşil, pastel. bir dakika elli dokuz saniye. Ya. Olamaz. Olamaz. Saçıyla çok vakit kaybettim şu an. Beyazlıklar kalmasın istiyorum ama. Tamam. Saçı. bir dakika otuz üç. <laughs> Ee, hangi renk?
Ne renk istiyorsun?
Mavi yapacağım. Ah, mavi ucu yok. Ah.
Ne renk istiyorsun? Pastelden al.
Tamam tamam. bir dakika on beş saniye. Oo, sen bitirmişsin.
Evet, bitirdim, şu an gölgelendirme yapıyorum.
Ne ara? bir dakika bir sıfır sıfır saniye.
Hmm, makyaj da yapsak mı acaba kıza biraz?
Ah, koluna maviyi koluna sürdüm ya.
Ruj sür ruj.
Ruj süreceğim, ruj ruj. Ruj bundan süreceğim.
Göz kalemi çekelim kıza biraz.
otuz iki saniye, otuz bir saniye, otuz. Aa, gözü gözü gözü. Yeşil renk yapacağım gözü. Yeşil. Sen de yeşil yapmışsın. on yedi saniye. Hadi be benim. <laughs> Tamam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Şu an
Ah, küpe, küpe, küpe. Küpe, küpe, küpe. Aa, bir sıfır.
ya <laughs> kaldı.
Ya. Of ya. <laughs> Küpe kaldı ya. Küpeyi unuttum.
Evet arkadaşlar.
Küpeyi unuttum mu?
İki farklı Barbie. Hmm.
Şimdi arkadaşlar hangisi daha güzel olduğunu yorumlara yazın. Benim şu mavilik taştı ya koluna.
Benim saça taştı.
<laughs> Evet, şimdi zor olana geçelim.
Hmm.
Zor olan <laughs> zor olduğu için. Ee, yedi saniye. Ay, yedi saniye ne be?
yedi dakika.
yedi dakika yapacağız.
Evet, planımızı yapalım.
Ay. Evet. Başlatayım mı?
Hmm.
bir, iki, üç başlattım. Ee, <laughs>
Ne istiyorsan.
Çimler, çimler, çimler.
Evet, ben saçlarımı hardal yapayım şimdi.
Kızdan mı başladım? Ben direkt arka plandan başladım. Elime yeşil geldi. Dönü. Uh. Oo.
Hmm.
Ya parmağımla biraz yaydıracağım. Ya bu... Aa, çok zor. altı sıfır sıfır olacak. <laughs> Ben bunu bitiremem yüzde yüz. Ah dur dur. Ee, e, <laughs> kahverengi geldi elime. beş dakika kırk bir saniye.
<laughs> Ah, saçı şeyine taştı, şeyine kafasına taştı.
Yüzüne.
E işte <laughs> söyleyemedim şu an heyecandan.
Ben full odaklandım.
Hı. dört dakika kırk beş saniye. Evet şimdi at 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 at. Yok kahverengi. Ya yeşil.
Hmm, lacivert.
Hı. Ah.
dört dakika yedi saniyemiz kaldı mı? Demek oluyor bu.
Ne?
dört dakika yedi saniye mi kaldı?
Hayır, üç dakika elli beş saniye. Hayır.
Hmm, şuradan kolumuzu boyayacağız.
Tamam tamam tamam. Efsane vermesi ama. Üç buçuk kaldı. Evet, atın saçlarıyla kızın saçı aynı. Üç dakika on saniye. Hmm, bitirdin. Aa dur, bitirmemişsin.
Bitirmedim.
Daha şey, yeşillikler var. Doğru ya, unuttum. Aa iki dakika kırk dokuz. Aa, yapacak bir şey bulamıyorum. <laughs> Çok heyecanlandım. Ee, e, pembe pembe burada pembe. Mor aldım. Pembe alırken elime mor geldi. Morla boyayacağım.
iki dakika on beş saniye.
Kırmızı, kırmızı, neredesin kırmızı? Şuradan şöyle çiçekler yapalım. Kızın pantolonu ne renk olsun?
E, tam iki dakika.
Kahverengi mi olsun? Hmm, kırmızı. Pantolonu kırmızı istiyorum. Kırmızı.
Kızın pantolonu mu var? Tamam tamam, ten rengi, ten rengi, burada ten rengi. Ah, saçının rengi bulaştı. Aa, on, on saniye neredeyse.
on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir, sıfır.
Ah ah ah. Şey ya. Ya yanlış boya almışım. Ya yanlış.
<laughs> Bitti.
Yanlış yaptım, şuraya bak. Yanlış boyayı aldım.
Ya.
Şu alta yanlış boyayı aldım ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle boyaları hemen toparlayıp resimlere bir bakalım.
Yüzü müthiş.
Ay, benim de gözleri çok müthiş oldu.
Şimdi
Gösteriyorum. Böyle.
at gözükmüyor. Şöyle.
Niye yan, ekranı yan mı çevirecekler?
Diğer tarafı. <laughs> Yani böyle işte.
Böyle. Böyle döndüre döndüre her yerden gösterelim.
Benimki de şöyle.
Evet, şimdi ikisini de koyalım yan yana.
Ya
Senin renklerin dikkatimi çeken şimdi benim kendi yaşıma göre, senin renklerin de yaşına göre. Daha bebeksi, daha sevimli. Benimkisi daha böyle hmm, büyük, kocaman duruyor.
A, ama bir şey diyeceğim. Bir dakika şunları alayım. Bir dakika. Şöyle bir şey var.
Hı.
Ben <laughs> yetişemedim. Son atın şu yeri kalmıştı.
Ben
Bu yeri de kahverengi aldım. Yan boya kalemiyle yapmıştım buraları. Burayı da pastel elime geçti. Öyle boyayınca çok kötü bir şey oldu.
hile yaptım şu anda. <laughs> Gözleri çok korkunç benim.
Hile.
Güzel değildi çünkü şey rengi. Rengi kırmızı gibi durduğu için siyahla üzerinden geçtim. O da böyle oldu.
Ya ben daha şurasını, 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 şurasını boyamadım. Sonra atın dişleri, ayakkabısını da boyamışım.
Evet.
Ya.
Boyadıklarımızı diğerleriyle de yan yana koyalım. Ve yorumları hangisini daha çok beğendiğinizi yazın.
Yazın. Kim kazandı şimdi?
Evet. İpek. İpek'in boyadığı. Melek. Meleğin boyadığı. İpek mi melek mi? Challenge. <laughs>
Evet, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.